Zorlanıyorum.
Dur.
Kızım bana ne almış? Merhaba sevgili dostlar. Bugün benim güzel kızım bana bağırmalarının neyini affettirmek için yılbaşında çok güzel bir hediye almış.
Anne ne mikropluksu ya. Ne bağırdım ben sana ya?
Ona canı gönülden teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar,
Madem bağırdım daha çok bağırmak için hediye aldım sana. Ha, al.
sevgili dostlar, Allah hepinize, bütün dostlarıma evlatları tarafından hatırı sayılır anne olsunlar. İnşallah evlatları onlara da güzel güzel böyle hediyeler alsınlar inşallah.
Ben tutayım sen kes hadi. Ben tutayım sen kes.
Şimdi şöyle açalım bakalım. Benim kızım bana ne almış? Şöyle bir açalım. Bakalım.
Hadi bunu bir de sen bil. Hadi bil de görelim.
Ne bileyim, ne yazıyor? Semat Ayferur yazıyor. <laughs> Dostlar, Türkçe mi neyce, neyce anlamadım ki yani, kusura bakmayın.
O şeyi kes annem bana doğru. Şunu bir kaldırayım ben şimdi. Bekle.
Dur, dur kızım.
Bak. Şimdi bunu kaldırayım. Sen şunu alttan kaldır.
Tamam.
Şimdi ben çekeceğim. Buradan çekeceğiz. Tamam. bir, iki, üç başla. Neresinde kaldığımıza bakalım.
Ya dostlar, bakalım bakalım. Benim kızım bana yılbaşı hediyesi olarak ne yapmış? Şöyle bir bakalım. Bir tane de şurada parçası var. Bir de bunu çıkaralım.
Markasını bilmediğimiz bir şey aldık.
Evet.
Böyle yazıyor üstünde Mi.
Şimdi bakın dostlar, şöyle bir haznesi var. Ondan sonra içinde bir parçası var. Çıkaralım.
Bu ne işe yarıyor vallahi bilmiyorum. Öğreneceğiz.
Ondan sonra bakın içi de genişliği de böyle.
Dur içine katayım hele.
Üstünde şeyi var. Isıtanla kızartmak için şeyi var.
Hmm, değişik.
Fırın gibi.
Beyaz büyük ama ha.
Şöyle baktığında büyük de, görünüşü büyük de haznesi küçük.
Hı hı.
Şimdi dostlarım, Allah herkese benim kızım gibi böyle hediye alanlar, evlatlar versin. Allah yeni yılda herkesin gönlüne göre versin.
Bak ben bunlar ne işe yarıyor. Markasını bilmiyoruz ama bu var.
Allah yeni yılda evlatlarınızla huzurlu, mutlu bir yaşam nasip etsin.
Dünyanın her dilinin ortalama büyük dillere çevrilmiş.
Ama Türkçesi yok.
Bahakkı.
Ha, kızartma haznesi, ha bu da şurası Türkçeymiş.
Türkçe mi? Aa, teşekkürler. Türkçe eklemişler. Bazen bazı yerlerde Türkçe yapmıyorlar. Aha bak. Heh.
Ha, burada.
Arapça ve Türkçe. Biz ne almışız? Xiaomi.
Evet, Xiaomi.
Xiaomi yeni bir markaymış. Güzelmiş. Bunu ben Trendyol'dan aldım anne. Sinem'den aldım. Sinem söyledi yani. Sen ne alacaktın anne? Biz ne için aramıştık Sinem'i?
Ben mikrodalga alacaktım ama kullanışlı olmadığını, sağlık, her şeyden önce sağlıklı olmadığını, bu makinenin daha çok şeyler yaptığını söyleyince ben de bunu almaya karar verdim.
Hmm. Hatta kutu açılımını da yapın dedi ha.
Evet, teşekkür ediyorum Sinem kızıma. Allah ondan razı olsun. Bir tane, bir tane evladı var.
Ee,
Allah evladıyla komşu etsin onu.
evet, çok iyi insanlar. Tatilde tanıştık.
Evet. Ve dostlarım, bugüne kadar koca bir yıl benim kahrımı çekip, çenemi dinleyip, güzelliğimi de güzel olanını söyleyip, çirkin olanını yüzüme beraber söyleyen bütün dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah onların hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Her
Özellikle Meleğime.
Herkese nice nice mutlu ve huzurlu, sağlıklı ve e, güzel gelirli yıllar olsun inşallah.
Anne, Melek teyzeyi ellerinden öpüyorum ben.
Melek Hanım'a ayrıyeten, Melek kardeşime ayrıyeten ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Ve Melek gibi nice dostlarım var, onlara da.
Ayşe Ün aldı. Evet, yurt dışından çok güzel takipçilerim var.
Bütün takipçilerime, dış ülkedeki takipçilerimin eğer dillerini bilseydim emin olsunlar ki onlara da kendi dillerinde dua ederdim. Bundan emin olsunlar yani.
Evet, yeni yıl bize sağlık ve huzur getirsin tüm dünyaya.
Evet, sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Lütfen artık dostluk başlasın yeni yılda. Savaşlar bitsin lütfen.
Evet.
Herkes birbirini öldürmesin ne olur. Barış içinde yaşayalım. Neyi paylaşamıyoruz ki? Zaten öleceğiz.
Ha kız. Bir tane takipçin ne demiş biliyor musun? Ben hemen çirkefe yatacağım. Demiş ki anne, ben başı kapalı, zorla kapatılan kadınların videolarını izlemiyorum demiş.
Çok güzel söylemiş. Doğru söylemiş.
He.
Doğru söylemiş. Bak kızım.
Ama biz zorla kapanmadık.
Hayır.
Bizim ülkemizde zorla kapanmak yok.
Hayır lütfen. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu konuda o hanımefendi gayet güzel söylemiş. O sevgili dostum gayet güzel söylemiş. Ben başı kapalı kendimi bildiğimden beri başımda bir yazmam var.
Hı.
Ben ilkokula giderken yolda kafamı açıyordum. <laughs> Eve gelirken geri bağlıyordum.
Gerçekten. <laughs> Sen benden daha mikropmuşsun be kadın.
Evet.
Ben hiç böyle bir şey yapmadım be.
Çünkü eğer şey benim babam baş açık olmaya çok kızıyordu.
Gerçi ben hiç kapanmadım ki yani belli bir yaşa kadar.
<laughs> Ha, benim cahilliklerim yok muydu? Vardı. Baş açık olmayı sevmiyor muydum? Seviyordum. İşte benim de canım istiyordu. Şimdi bu hanımefendi bunu söyleyerek benim de azıcık da yani yarama tuz basıverdi.
Hmm.
<laughs> Onun için o hanımefendi kimse veya beyefendi kimse ona saygı duyuyorum ve sevgilerimi yolluyorum ayrıyeten. Çünkü zoruna kapanan hanımlar ne olurlar vazgeçsinler. İçinden gelmiyorsa kapanmaktan vazgeçsinler. Çünkü iman, bak başı kapalılık çok imanlılık değil. Lütfen bunu ayırt edelim. İman insanın yüreğinde, içinde olmalı. Şu bir metre bez bizi ne cennete götürür ne de cehenneme. Önemli olan bunu niye taktığımızın bilincinde olmamız.
Leyla Hanımcığım.
Şimdi ben dostlar bu konuşmayı burada bitiriyor. Hepinizi seviyorum, saygılar sunuyorum ve bunda bir kızartma, ay kızım kolum yukarı kalkmıyor ya.
<laughs>
<laughs> Bir kızartma deneyeceğim.
Bir yıl boyunca seninle yine uğraşacağım. Bir yıl boyunca her türlü seni kanser edeceğim.
Tamam, bir, bir şunu bir deneyelim öyle.
Bir yıl boyunca her gün kavga edeceğim seninle. Bu potansiyeli kendimde görüyorum yeni yılda.
Dilekçim.
Alır mısın?
Tamam.
Al elinle.
<laughs> Bir sol elimden alırım. Ne yani, sağ elim kalkmıyorsa sol elimden alırım.
Ya ne, ne mikrop annem var. Hemen zorla aldı.
Şimdi bunu soyalım ve bir sen de bunları bir yıka kızım. Böyle yani yıkanmadan kullanamayız lütfen.
Teşekkür ederim anneciğim. Yıkayayım hadi bakayım. Bak bence bu bunun altına girecek gibi geliyor.
Ya Dilek.
Ha?
Ay, konuşmuyorum ya.
<laughs> Ama anne bunu zorlamadım ki ben. Ne okuyup da muallim olacak gibi. Habire okuyun onu. Anladın mı? Okuduğunu.
Ben şimdi sana okuduğumu anlatacağım da.
Neyse hadi ben onu soyu vereyim babamın hayrına.
Şu benim gözlüğümü burada gelirse.
Benim gözlüğümü vereyim mi sana?
Hayır, benim kendi gözlüğümü getir. Masanın üstündeydi en son.
Hmm. Gittim ya. Anne.
Ha.
Anne.
Ya Dilekciğim bak lütfen ben bunu okuyayım bitireyim ondan sonra durmadan anne deme.
Ama ben sana pazardan neler aldım anne.
Aa, teşekkür ederim.
Yani şu makineyi almakla kalmadım.
Ya dur bir şunu okuyayım.
Ama şunlara bir bakar mısın?
<laughs> Dilek sabrımı, sabrımı zorluyorsan
Demin ne dedin kare kodunu? Anne ne dedin?
kare kodunu okutunca bunun içindeki bilgilerin hepsini herhalde telefonundan anlayacağız.
Ama neresinden okutulduğunu ben bilmiyorum. O olayın ne olduğunu bilmiyorum anne.
Bak ben şimdi sana gösteririm cancağızım.
Vallahi bilmiyorum.
Ha şu kare kodu.
Ama şunları bir açar mısın? O ka- Anne onun kare kodu olduğunu ben de biliyorum.
Kızım.
Dedem de biliyor.
Çok hışırdatma ya.
Çok teşekkür ederim. Özellikle şunun için.
Biliyordum.
Bunlar da güzelmiş ama bu. Neyse şimdi ben şunu bir
Bu şeker pancarı. Şekerin yapıldığı ham maddesi olan şeker pancarı. Biz bunu çok seviyoruz. Haşlayıp tüketiyoruz. Bu da bizim kestanemiz. Bizim ülkemizde harika üretiliyor. Doğal ortamı bizim ülkemizde. Özellikle de Bursa'da. <laughs>
sisiymiş cancağızım.
Hangisi?
Şu kızartma yaparken bunu altına koyup kızartmalar üstüne koyuyormuşuz.
Ha şu yuvarlak mı?
Bu.
Ben doğru mu tahmin etmişim?
He.
Öteki de?
Ha evet. Şu ızgaraymış.
Ha, tavuk mavuk.
Ha, tavuk ne pişireceğimizdeymiş.
Sen her şeyi okuyorsun ha. Ben de hiç okumuyorum.
Bu da yani zaten bu sepeti belli. Bu tutma kolu da belli. Bak bu ısı dağılım deliğiymiş şu arkadaki.
Hı hı.
Ondan sonra şu güvenlik anahtarıymış.
Şu öndeki.
Ne?
Tamam.
Şu açma kapama düğmesiymiş.
Tamam.
Bu hava e, filtresiymiş. Bu elektrik tamam. Şu da havanın çıkış deliğiymiş.
Tamam, en azından.
Heh.
Senin şu okuma alışkanlığına bayılıyorum ha.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi kullanma zamanımız.
İyi ki bir araba alıp da arabanın kullanma talimatını okumaya kalkmıyorsun. <laughs> Şimdi benim iş arkadaşlarım bunu sen aldın madem dediler. Kullan, dene. Eğer beğenirsek biz de alacağız dediler. Haydi bakalım. Ama biz küçüğünü almışız.
Hı hı.
Çünkü bilmiyorduk. Yani teknolojik olarak böyle çok şeyleri bilmesek de arayacağımız bir kişi var. Bir kapı var. Sinem. <laughs> Teşekkürler Sinemciğim.
Kablosunu açalım bakalım. <clears throat> Her şeyi yaptık da kablosunu açmayı akıl edemedik. İşte kablosu da bir metreye yakın.
Kablosu da uzunmuş bayağı. Hı hı. Ve hafif anne şey olarak.
Şimdi dostlar şöyle patatesimin üzerine azıcık biber atıyorum. Şöyle kendi el cezimle yaptığım biberlerimden.
Tamam.
Dostlar işte böyle elin ağrıdı mıydı başına dert olur bu el.
Sevgili dostlarım, kolumun tam burasında enfeksiyon varmış. Ondan kaynaklı olarak şöyle elimle de birazcık karıştıracağım. Ve şimdi şu şekilde alıyorum ve şöyle aşağıya içine indiriyorum.
Ben demiştim sana değil mi? Hmm.
Sonra da
O onun içine koyacak diye. Sen de bana yok dedin.
şöyle patateslerimizi içine döküyoruz. Bakalım.
İki tane büyük boy patates sığarmış aslında buna.
Evet, sığıyormuş. Biz bu şimdi deneyeceğiz. Bakın dostlar. Bakın dostlar, bir kaşık yemek kaşığıyla şöyle bir de yağ gezdiriyorum üstüne. Bakalım nasıl kızaracak. Şöyle de yapalım.
Çok hafif.
Ve şöyle de içine bir yerleştirelim bakalım. Benim torunlar bayram edecek dostlar, bayram.
Şimdiki performansa göre evet artık başımız yandı. Kendi yanmadı. Kendi kızartmalarını kendileri rahatlıkla, güvenlikle yapmış olacaklar.
Evet.
Bekle, ben şimdi yardım olacağım. Burada bir koruma kalkanı yapmışlar.
Evet. Hı hı. Gerçekten güzel yani.
Çok şık bir hareket. E, takacağım yani onu çıkartmamız lazım.
Yani evet. Şimdi fişi, fişimizi takalım bakalım.
Neler olacak? Yok öyle değilmiş. Bak ayarları var bunun da.
Ama ki görünmüyor.
Niye görünmüyor? Işık yanma tel. Onu taktık. Bir kere düğüt düğüt dedi. Şey okuyalım mı? Kullanma talimatını. Biz bir kullanma talimatını okuyup geliyoruz.
Okuyalım bakalım.
üç. beş saniye uzun tutacaksın diyor. sıfır nokta beş yani yarım dakika. Bas bakalım. Hmm, oldu mu? Dur bakayım, elektrik fişini kontrol edelim bir de.
Ne?
Sen kendine çevir be. Buldum. Leyla Hanım, şu düğmeymiş.
Hmm.
Şurası düğme.
Ha.
Bak biz boşa çok karıştırdık ha. Bu makineyi çok kurcakladık seninle biz. Bak şöyle yanıyor. Manuel, manuel diyor. Bu kapatma, şu açma. Bak.
Hangisi kapatma?
Şu ortadaki var ya, açma kapatma tuşuymuş.
Ha.
Bastım. Şimdi diyor ki fonksiyonlarını değiştirebiliriz. Fresh Fires ne demek ya, biz İngilizce bilmiyoruz. Demek ki bu buradan şey dönüyor. Chicken, fish, balık. Tavuk, balık, evet. Steak, et demek anne.
Onu bilmiyorum anne. Vegetable sebze pişirme. Aa, sebze bu. Evet, çevir. Kızartma var mı? Kek var. Aa, kek pişiriyor. Ne kız o? Bir dakika dur bakayım. Dried. Setting. Ha, buradan fazla yok.
Ha gene gel senden tarafa çevir bakayım.
Kek. Sebze demek.
Tamam sebze şey de sebze değil mi ama? Patates de sebze tamam.
Steak. Fish. Chicken. Şey yani tavuk kızartması. Manuel. Dur şimdi biz bunun kızartmanın İngilizcesine bir bakalım. Şimdi baktım anne. Ama gülmekten ne diyeyim ki şimdi ben. <laughs> Şimdi biz bunu bilmiyoruz ama Halil gelince bilir.
Evet.
Bu patates kızartması demekmiş.
Hmm.
Şimdi anneciğim buranın ortasına basacağız. Bak bir kere bastık mı tamam diyor.
Ha, şu siyah yere mi basacağım şimdi?
Hmm. Hatta biraz basılı tutacağız. Bu makine ötmedi.
Ötmeyecektir saat.
Her makinede bir ses çıkar mı? Bunda ses çıkmadı. Bakalım hayırlısı, bekleyelim. Şimdi ben bunu keşfettim. Böyle kapattık. Açtık. Ya her şey yönde. Yönler size gösteriyor. Hani şurada bir şey yok. Manuel diyor. Bakın. Basıyorsunuz. Bak. Dakikasını ayarlıyorsunuz. Ve başladı. Ama ne kadar sürede yapacak onu bilmiyorum. Sesi duyuyorsunuz.
Burasında hafif bir sıcaklık var. Bu geri sayıyor. Gördüğünüz üzere. Bu kısmında da sıcaklık var. Burada da sıcaklık var. Dur anne. Bu diyor herhalde salla diyor. Çünkü orada öyle yazıyordu. Bak lütfen şeyi sallayın dedi. Bir salla. Hı.
Tamam, koy gene geri.
Kokusu güzel. Şimdi de devam ediyor salladan sonra. Ama ben bunu, biz bunu kısa bir süre attık. Sürede attık anne. Derece olarak, hani dakika olarak.
Şimdi bir bakalım bakalım.
Bakalım mı? Aç sen aç.
Çok da güzel kızarmış.
Biz bunun ayarını ayarlayamadık gibime geliyor.
Hı.
Çok sıcak.
Çok güzel pişmiş.
Pişmesine bir şey demedik. Nar gibi.
Bak her yer, her tarafı bir pişmiş.
Hı.
Yani kızarmış.
Gel onu bir kere daha koyalım. Ne? Manuel. yüz seksen. Hayır. Yine on beş aldı. No. Açtım. Manuel değil.
Ya niye kapatıp duruyorsun?
Ya ayarlama yapacağım Leyla Hanımcığım. Hmm. E ben ne anladım şimdi bundan? Yine on beş saniye verdi. Hadi bekleyelim bakalım.
Oo, çok güzel olmuş.
Daha ne kadar yukarı kaldıracağım? Heh. Evet anne. İçinde gösterelim nasıl göründüğünü. Hmm.
Bak ne güzel kızarmış.
Evet vallahi. Oh.
Artık her sabah çocuklar
Dostlar tavsiye ediyorum. Çok güzel olmuş. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yarın da bir tavuk pişireceğim bunda. Bakayım nasıl olacak.
her şeyi deneyeceğiz. Sonra yorumlarda şu şöyle pişti, bu böyle pişti diye tek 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 paylaşacağız. Tek yorum altında, sabitlenmiş yorumun altında. Anne hadi biz bunu yiyelim. <laughs> Bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
Hmm, çok güzel olmuş.
Evet.
Şöyle bana bir tane ekmek versene.
Ay ben de istiyorum. Patates konusu çok başarılı. Şimdi böyle düğmeye bastık. Manuel geldi. Çeviriyoruz patates kızartması. Çeviriyoruz tavuklu kızartma, balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyve, programlama diyor. Ayarlar. Ayarlara geliyorsunuz. Burada setting yazıyor. Setting yazan yerden bakın dil. Language diye geliyor. Sonra basıyoruz Türkçe. Şuradan ayarlıyoruz. Bakın. İspanyolca, İtalyanca, Portugal, dil, Nederland, Çince geliyor ve İngiliz. Diyoruz ki İngilizce. Bak setting, setting geliyor. Kapattım. Açtım. Manuel dedi. Çeviriyorum. Sağ kolunuza doğru. Çevirdim chicken. Çevirdim fish, balık. Steak, biftek, et. Çevirdim sebze, kek. Settings bak. Burası setting, setting, setting yazıyor. Bastım. Dil. Bastım bir kere daha. İki kere bastım. Çevirdim. Bakın Çince. Bu Japonca, bu Çince. Dünya dillerini tek tek veriyor. Bunu karıştırarak öğrendim. Türkçe. Bir kere daha basıyorum. Bakın Türkçe dile döndü. Hoşça kalın.